Şimdi dört halifemiz var bizim, bir sürü sahabemiz var. Hazreti Ebu Bekir yumuşak adam, sakin adam, sıddık. Hazreti Osman o kadar yumuşakmış ki kitapta anlatılıyor, diyor ki sakalı da ona benziyormuş böyle rüzgarlarda uçuşurmuş, ipek gibiymiş. Hazreti Ali diyor sakalları böyle göğsünü doldururmuş. Hazreti Ömerül Faruk. Şimdi Hazreti Ömer peygamberin dibinde yetişti. Böyle vurdu mu oturtuyordu vallahi. Dini anlatırken vurdu mu oturtuyordu. Hiç mi peygamberden uslup görmedi acaba? Öyle mi? Sabah namazına giderken Hazreti Ömer kapıları tekmeleye tekmeleye gidiyordu. Biliyor musunuz bunu? Yumrukluyordu kapıları sabah namazına kalkın diye. Şimdi ben şu sitede oturuyorum. Gelirken bir yapsam vallahi herhalde daha asansöre girmeden ağzımı burnumu dağıtırlar benim öyle. Hani sertmişim ya ben. Kapıları tekmeliyordu Ömer sabah namazına giderken. Hayyâle salah diye. Hiç mi peygamber üslubu görmedi Ömer? Ya sen beni Muhammed Aleyhisselam'la nasıl bir tutarsın ya? Peygamberin kızdığını hiç mi görmediniz? Beddua ettiğini hiç mi duymadınız? Ama illa uslup, uslup, uslup. Eyvallah. Yanlış kullandığım kelimeler oluyor, oldu. Belki olacak da bundan sonra da. Daha dikkat ediyorum çünkü karşımda öyle azgın bir azınlık var. Gak desem küfür ediyor, guk desem küfür ediyor.